Merhaba arkadaşlar, Game Everyday kanalından ben Arda. Ee, videoma hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son e, burada kalmıştık Franklin'de. E, Michael'a geçip Michael görevini uzak diye yapıp yapmayıp ilk görevle videoyu bitirmiştik. E, kartlara koyacağım. üç ay aradan sonra tekrar başlıyoruz. E, şimdi Michael'da burada doğduk. Normalde en son şöyle göstereyim, mesajlarda var. Jimmy ile yapmıştık. E, tamam şimdi Jimmy kalsın. E, şey Michael'la bir görev yapacaktık. Michael'a geçelim. Evet. Michael'a Evet Michael'a geçtik. Michael nerede? Neresi burası? Ha, ha evet, en son takside iniyordu hatta. Göreve gidecektik. Ee, ne M'ye mi gidecektik? Neye gidecektik? Haritada vardı görev yeri. Telefon falan mı çalacak? Evet, binelim şöyle. Ha, mesaj gelmiş. Amanda. Amanda'yı sil. Mail gelmiş iki tane. Sil açtan falan. Sil bunları da. Bak biz en son haritada gidecektik göreve ya. Allah Allah. Tamam, Franklin'e geçelim o zaman. Şu anda görev şeyi Franklin'de muhtemelen zaten. Yalnız o- oyunun bu yanı çok karışık. Çok karışık yapmışlar. Karışık olmuş. Jimmy'yi mi arayacağız? Ne var? Ara. Soru işaretlerini dediğim gibi sonraya bırakacağız. Zaten ay yaş olan... Ha, bu kadın. Doğru doğru. Biliyorum bunu. Ay yaş. Ulan ne ay yaş karısın ya.
Evet. Ha bu arada ben Türkçe yama yapacağım arkadaşlar. Alt yazılı bir Türkçe yama aynen yapacağım. Muhtemelen bir sonraki videoda olur o. Bu video böyle gitsin de artık. Zaten üç dört üç dört ay sonra aradan aradan sonra devam ediyorum. Ee, hemen şöyle arabamızı alalım. Gel Ayyaş gel. Zaten üç dört ay aradan sonra devam ediyorum. üç dört ay ara vermiştim maalesef. Ee, çok yeniden başlayacaktım. Karmaşıklık olur diye başlamadım. Kartlara koyacağım. Siz seriyi yeniden baştan izleyin. Hiç bozmayın. Güzelce devam edin. Bu arada abone sayılarımız artışa geçti. G T A beş videolarımız da çok izleniyor. Videolarıma like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çok mutlu olurum, oluyorum. Ee, inşallah en kısa sürede böyle böyle bin abone de oluruz. Evet. Polis. Ha. Bu lanet şey mi? Ya hay amına tövbe ya Rabbim ya. Ya çekici şimdi. Lanet görevi ya. Ya bu soru işaretleri zorunlu değildi. Biz niye buna geldik? Bu bir tanesini yapmak gerekiyordu galiba, değil mi? Ya bin ya Tonya bin ya. Abi kapat şu radyoyu ya. Allah'ım ya Rabbim ya. İşiz, işimiz yok, bu karıyla görevlerini yap. Bu karıyla uğraşıyoruz. Silah mı var elimizde? Silah var. Oğlum ne yapıyorsun? Adama bak ya. Şöyle geçelim. Acelemiz var. Ta nerede ya? Arkadaşlar şöyle gidelim. Şu değil mi? Aynen. C T R L Shift ve C T R L diyor.
Ya şimdi sus. Shit, C T R L. Ha tamam. Tamam taktık. Ya çıksana oğlum önümden. Şunu da indir ya. Evet gidelim. Ne konuştun beton ya. Lan kafamı şişirdin ya. Taksi dur, taksi taksi dur, bana bir yol ver. Lan ne konuştun be? Arkadaşlar muhtemelen şu an videoya da yansıyordur. Ee, kasıyor. G T A beş şu an kasıyor. O B S'le çekiyorum ondan dolayı. Normalde Fraps'la çekiyordum, kasmıyordu ancak O B S daha iyi ama e, bir sonraki videoya e, e, bir şekilde kasmasına çözüm bulacağım, ayarları var. İnşallah bu video böyle olsun ya. Lütfen sırf bu yüzden şey yapmayın, beğenin. Beğenin, like atın videoya. Yapabildikçe yorum yapın. İzleyin. Yani inşallah keyif verebiliyordur. İnşallah güzel oluyordur. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Gerçekten seviniyorum artışlardan dolayı ya. Şuradan giriyoruz değil mi? Dediğim gibi çok seviniyorum. Desteklerinizi de her zaman bekliyorum. Ya çık önümden o zaman. Aa, yapıyor köpek. Ters park edeceğiz değil mi buraya? Aha tamam, oldu mu? Oldu aynen, yes. Mission Pased geçtik. Ha aynen, bunlar zorunlu görevlermiş demek ki, tamam. Şimdi buradan devam ediyoruz. Evet evet. Geçen bölüm burada kalmıştık. üç ay önceki bölümümüzde burada kalmıştık. Ee, inelim şurada arabamızı alalım. Ben kartları koyacağım. Siz oradan izlemeye başlayın. Çok kasıyor. İnşallah videoya da bu kadar yansımıyordur. Ya da inşallah bundan daha fazla kasma yansımıyordur. İnşallah videoda bunun oyun şu an oynadığım gibi akıcıdır. İnşallah amin. Ee, çünkü çok kasıyor. O yüzden iki görev yapalım bu göre- bölümde. Yani şu M'ye gidelim sonra bitirelim.
Ya da F mi yakın? Aynen F'ye gidelim bitirelim. M nerede? Oo, F'ye gidelim bitirelim. Sonraki bölümlerde artık üç üç görev yapmaya başlayacağım. Her bölümde, her videoda üç görev üç görev yapmaya başlayacağım. Ee, çok kasıyor diye bu bölüm böyle olsun. Ya buraya bile düzgün giremedik ya. İn. Geldik. Oğlum niye saklanıyorsun? Kim bunlar? Olayı ne bunların? Ha, evimizin içinde bir tane karı vardı. Yatıyordu böyle, televizyon falan bakıyordu. Spor yapıyorlar. Franklin gizlice onları izliyor. Vay be. Aa, Franklin'i gördüler mi? Hala sesleri geliyor karının. Aha Lamar. Aa Çap. Evet, Çap geliyor artık Çap. İşte benim köpeğim. Çapım. Çok özledim oğlum seni. Hı. Bu arada oyunun sesi ve benim sesim nasıl geliyor bilmiyorum. İnşallah güzel geliyordur. Onun ayarına falan da hiç bakmadım. İnşallah güzeldir. İnşallah eğleniyorsunuzdur. İnşallah video güzeldir. İnşallah güzel oluyordur. İnşallah daha da güzel olur. Amin. Evet, Çap. Nereye gidiyoruz şimdi? E böyle yavaş yavaş bin, yol çekilmez. Araca falan binelim. Şu elemanlar var orada birkaç tane. Onların yanına mı gidiyoruz? Ha aynen buraya geliyoruz tamam. Ha buna bineceğiz değil mi? Hiç hatırlamıyorum, hiç bilmiyorum. Ama buna, buna bile bilmiyormuşuz bakın. Hiç, yok buna mı biliyoruz? Aynen. Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar, hiç hatırlamıyorum. Hiç geçen kaldığımız bölümden sonra hiç ben hiçbir görevleri bilmiyorum ben. Hemen gidelim şöyle. İyi yakınmış bari herhalde. Değil mi? Yakın. Bu arada bu oyundaki bunlara binebiliyoruz mu? Tramvay mıdır? Tren mi? Tramvaylar işte binebiliyoruz mu? İnşallah binebiliyoruzdur ya. Onları bile bilmiyorum. O kadar şeyim. Çömezim mi desek ne, de, ne desek. Şu an mikrofonu ağzıma soktum.
Evet. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel sıyrıldık. Hay devamı gelir mi? Niyeyse drop girmeye kasmaya başladı biraz. O yüzden ilk görev yapalım diyorum. Sonraki bölümde icabına bakacağım. Çözümünü bulacağım. Rahat olun. Hiç merak etmeyin. Dediğim gibi bundan sonra en iyi şekilde, en güzel şekilde videolara hız kesmeden devam. Allah! Yaz tat Yaz tatiline de çıktık. Bu yaz bolca video var. Ee, her gün video atmaya çalış atamasam da atmaya çalışacağım ama atamasam da iki üç günde bir video atmaya çalışacağım. Evet geldik. Nere? Ha şurası. Aha. Tamam. Hadi bakalım. Çap da arabanın arkasında bağırıyor bak. Yatmış oraya. Gözükmüyordu lan, nerede bu? Ha orada. Arabanın arkasında. Bagajda. Hadi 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 hadi. Sıkayım mı? Sıkabiliyorum değil mi? Şu motor mu? Tamam alırız o zaman onu. Aa, abi niye? E, ne yapacağız biz ona? E biz onu ne yapacağız? E, öldürmeyeceksek e, ne yapacağız abi o zaman? Şuradan gitsek oluyor mu? Önümüze mi çıkacak? Abi yok, çok şey oldu. Önümüze çıkacak diye ben oradan gittim. Ha iyi, çıkacak mı yine? Çıkmayacak. Tamam biz o zaman böyle düz gidelim. İleride yakalarız onu. Tamam aynen önümüze çıktı. Radyo kapalıymış ama bu ses nereden geliyor? Abi ne yapacağız biz onu? Vursak görev yine iptal olur mu?
Aha gitti. Biz de gittik. Biz de gittik çabuk. Ha bu görevin şeyi. Onu otobüs durduracaktı doğru. Tamam. Hiç hatırlamıyorum ama hiç. Evet. Haydi şimdi sıra Çap'ta. Haydi Çap yakala oğlum. Ha biz onları yakalayacağız. Motoru alsam mıydım ben nasıl yetişeceğim? Koş Çap koş oğlum koş. Çıkın lan önümden. Çap koş oğlum hadi. Koş. Ha adam tırın altında mı kalıyor? Yok. Hadi ha, şimdi Çap oluyoruz. Aynen. Hayır. Ha buradan arıyorsan ben unutmuşum. Vallahi hiç bilmiyorum bile. Çünkü sizle beraber bitireceğim hikayeyi göreceğim ben de. O yüzden bir like atıp yine kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Videolarımı da paylaşıp güzel yorumlarınızı bekliyorum. Burada değilse burada o zaman. Koş oğlum koş oğlum koş. Hadi. Aa bulduk seni. Çık lan. Çık. Çık seni çapa bırakacağım çık. Ha hepsini açacağız değil mi? Ha ne oldu? Ha tamam.
Hayır Chop. Tövbe tövbe. Chop, ne yapıyorsun Chop? Chop. Shit Chop shit. Chop sevişiyor. Chop. Hayır oğlum, başkasının köpeğiyle sevişemezsin. Chop. Gel Chop, bunları açacağız. Sonra ben sana söz köpek alacağım, rahat ol. Söz sana çocuk bulacağım, çocuk şey yaptıracağım ben, rahat ol sen. Aa, burada işte bizim oç. Chop. Gel köpek yerine bunu hallet. Evet. Hallettik. Oyun kastından kasmaya başladığından oyun kasmaya başladığından videoları burada kes e, şey ara sahneleri hemen geçiyorum, kusura bakmayın. Bir sonraki bölümde dediğim gibi çözeceğim bunu, söz. E, laptopumda çok ısındığından oluyor. Çözümünü bulacağım. E, O B S'ten kaynaklı. O yüzden bir sonraki video daha güzel olacak. Ama sizin desteğiniz beni mutlu ediyor ve sizin sizlerin sayesinde ben bu videoları çekiyorum. Nasıl oluyor diyorsanız.